Herkese selamlar. Bugün diplomanızı iletişim becerilerinizle birleştirerek kariyer yapmanın üç yolundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Çünkü iletişim becerileri şu anda hakikaten aslında dünyanın en çok aradığı özelliklerden, yetkinliklerden bir tanesi. Bunun da aslında temel gerekçesi şu. Evet, üniversite çok değerli ve çok kıymetli. Orada elde ettiğiniz bilgi birikim sizi gerçekten iyi bir noktaya getirecek. Ama arkadaşlar şu anda bu yeterli değil. Dolayısıyla elinizdeki diplomanın haricinde onu daha böyle parlatacak, daha böyle güzel gösterecek başka unsurlara ihtiyacınız var. Ve işte iletişim bunların en önemlilerinden bir tanesi. Ha, burada iki aslında önümüzde yol var ayrı şekilde. Birincisi, sadece iletişim becerilerini kullanarak bir takım kariyer yöntemleri geliştirebilirsiniz. Bir de bunun haricinde aslında iletişimi de kullanarak, iletişimi bir pazarlama aracı olarak değerlendirip önünüzdeki teknik uzmanlık alanlarında ilerletebilirsiniz. Teknik uzmanlık başka bir videonun konusu. O yüzden biz burada biraz daha aslında sadece iletişimle yapabileceğiniz meslekleri konuşacağız. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü açıkçası bu sayede videolarımız daha fazla kişiye ulaşıyor ve biz de daha farklı içerik üretmek için, içerikler üretmek için motive oluyoruz. Şimdi ilk videomu konumuza dönecek olursak arkadaşlar, meslek alanına topluluk yönetimi, Community Manager. Bu aslında şu anda pek çok markanın, pek çok işte sektörün kafa yorduğu ve acaba nasıl yapabilirim, burada kendimi nasıl geliştirebilirim diye merak ettiği bir konu. Ve sizler bu konuda esasında pek çok markaya, öğrenciye, yeni mezuna değer yaratan çözümler ulaştırabilirsiniz. Buradaki güzel taraf şu, bunu hem markalar isterken, merak ederken hem de öte yandan aslında bölümünüzdeki öğrenciler, yeni mezunlar, hatta biraz daha belki eski mezunların da kafa yorduğu bir konu bu. Kafa yordu demeyelim de olmasını isteyebileceği bir yöntem. O da şu arkadaşlar, bölümünüzde okuyan diğer arkadaşlarınızın bir araya geldiği aktif, verimli topluluklar. Discord topluluğu olabilir, Facebook grubu olabilir, Telegram olabilir, her neyse bunun adı. Ben Discord'a biraz daha yakınım çünkü yeni dünyayı daha iyi hisseden ve yakalayan bir mecra. Ve orada bir takım şirketlerle işbirliği yapmak daha kolay olur. Yoksa WhatsApp grubu ya da işte Telegram grubu bunlar da olabilir. Eğer gerçekten aktif bir muhabbet dönüyorsa onlarda da yapılabilir ama dediğim gibi Discord şu anda özel sektörün biraz daha iyi baktığı bir dünya. Özellikle bir şeylere sponsor olmak vesaire için. Dolayısıyla mesela şunu yapabilirsiniz ilk aşamada. Bölümünüzdeki öğrencilerin bir araya geldiği bir topluluk kurarsınız Discord'da. Bunun üzerine hakikaten kafa yorarsınız. İşte içerik üreterek vesaire bunun reklamını yaparsınız. Ve sonra orada insanlar geldikçe onların bir arada olmasını, konuşmasını, bir aktif muhabbet dönmesini sağlarsınız. Bu ilk başta da yani çok büyük bir kitle olması gerekmiyor. Başlangıçta biraz daha düşük bir profil olabilir. İşte on mezun, işte on öğrenci ya da işte yirmi mezun vesaire böyle onlar yirmişer kişiyle başlayabilirsiniz.
Yeter ki orada aktif bir muhabbet dönsün, yeter aktif bir diyalog dönsün ve zaman içerisinde bu eksponansiyel bir şekilde büyümeye aslında potansiyel taşısın. Böyle olduğunda belki bir sene, bir buçuk sene çok sizin için bir anlam ifade etmeyecek o topluluktaki karşılıklar sadece güzel bir hobi olarak göreceksiniz. Ama sonrasında bu işin gerçekten paraya çevirebileceğini, size ve veya gruptaki arkadaşlarınıza çeşitli kariyer imkanlarının geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi şu anda insanlar biraz daha aslında bu tarz topluluklarla bir araya geliyor. Bugün mesela gerek bu bölümle ilgili olsun, gerek diğer bölümlerle ilgili olsun çok fazla LinkedIn grubunda vakit geçiriyorum. Çünkü biraz da aslında beni besliyor oralar. Ve orada görüyorum ki aslında insanların pek çoğu birbirine iş paslayarak ilerliyor. Çünkü zaten sen karşına her, hayatın her aşamasında bir fırsat çıkamaz yani. Bazı anlarda başkalarının önüne çıkan fırsatları değerlendirirsin. Onlar sana pas atarlar. Tek başına ulaşabileceğin imkan birken o grup sayesinde belki bine ulaşıyorsun imkan açısından. Bu sebeple arkadaşlar ben açıkçası bir topluluk yönetimi yapıp burada ilerlemenin iyi olabileceğini düşünüyorum bir yöntem olarak. Bu size ne sağlayabilir? Bu size birincisi daha fazla imkan görmenizi sağlar. Gruptaki pek çok insan sayesinde. İkincisi bir topluluk yönetimi, community manager odaklı bir kariyer yapmanızı sağlayabilir. Bunun haricinde yine başka bir şekilde belki oradaki arkadaşlarınızla birlikte yeni proje geliştirmenizi sağlayabilir. Belki yine freelance bir şeyler yaparsınız ama bu sefer de işte oradaki insanlarla birlikte yapmış olursunuz bunu. Bu tarz arkadaşlar yeni yöntemler geliştirilebilir ve bunlar aslında biraz daha Kafka'nın görünen yüzü. Bir de görünmeyen yüzü var işin. Bu özellikle yeni dönemdeki çalışmalarda hep böyledir. Yani bir kısım imkanlar vardır ama sen onlara takılı kalırsan aslında belki perde arkasındaki çok daha güzel imkanları kaçırabilirsin. O sebeple yani ben bunları biraz daha somut örnek olsun diye söylüyorum kariyer imkanlarında ama en az bu kadar daha imkan olduğunu ve onları zamanla göreceğinizi bilin. Steve Jobs'ın meşhur lafı vardır yani bununla ilgili. İşte noktaları diyorsan ileri doğru birleştiremezsin. Onlar geriye dönük olarak kendiliğinden bir araya gelirler. Biraz bununla ilgili olduğunu söylemek mümkün. Bir diğer bence iletişimle ilgili yapabileceğiniz şey arkadaşlar meslek büyüklerinizle röportaj, işte çeşitli mülakat, belki blog yazısı ortak vesaire bu tarz içerikler yapmak. Bu da ne sağlar arkadaşlar? Bu birincisi network sağlar. Yani senin okulda işte kulüp etkinliklerinde çağırdığın bir meslek büyüğünle yaptığın iletişim biçimi ile o kişiyle direkt bizzat iletişim kurup kendi çalışman için yaptığın aslında iletişim arasında çok daha büyük bir fark var. Kendi çalışman için yaptığında o insanla bizzat ilgileniyorsun. Belki onun için çok daha fazla verim, özverimli çalışmalar yapıyorsun. Belki çok daha fazla zaman ayırıyorsun bu işin için. E günün sonunda bu da karşı tarafı daha fazla etkiliyor. Bu sayede mesela şunu yapabilirsiniz. İlk başta bir YouTube kanalı açarsınız ya da işte herhangi bir blog sayfası vesaire. Sadece kendi bölümünüzle ilgili içerik ürettiğiniz. Çünkü buradaki amacınız da şudur. Dersiniz ki ben burada içerik üreteceğim bir yandan hem besleneceğim kendi meslek büyüklerimden hem de işte kendi öğrendiklerimi, araştırdıklarımı paylaşacağım insanlarla gibisinden. Videonuz ya da işte yazılarınız okunmayabilir, izlenmeyebilir ya da işte paylaşımlarınız insanlara ulaşmayabilir. Sorun değil. Bizim buradaki ilk beklentimiz mümkün olduğunca meslek büyüklerimizle bir network havuzu oluşturabilmek.
Çünkü onlarla konuştukça, onlarla tanıştıkça aslında hem piyasayı göreceksin. Çünkü şu anda okulla piyasa arası bir fark var. Yani aynı şeyler yüzde yüz geçmiyor. Özel sektör, işte danışmanlık vesaire dünyaları akademinin çok daha ilerisinde arkadaşlar. Dolayısıyla oralardaki insanlarla bir arada olmak sizi çok daha fazla besleyecek. Gelişmeleri çok daha rahat görebileceksiniz. Ve bunu yaptıktan sonra aslında bir yandan dediğim gibi network, bir yandan imkanları kovalama şansı, öte yandan aslında sürekli gelişim imkanı da yakalayacaksınız. Yani okulda evet belki birkaç tane böyle fikir tartıştığınız, işte sektörel konuları konuştuğunuz arkadaşlarınız olabilir. Ama sonuçta onlar da sizinle benzer seviyede aşağı yukarı. Yani sizden belki bir tık daha üstte olabilirler en iyi halleriyle. Ama sizden fersah fersah ileride değiller. E, dolayısıyla sizden çok daha ilerideki insanlarla konuşmak bir noktada aslında düşüncelerinizi de daha iyi hale getirebilir. Belki sizin ütopik fikirleriniz var. Belki sizin büyük hayalleriniz var. O hayalleri gerçekleştirme yolunda aşamaları, basamakları daha iyi koyabileceğinizi görebilirsiniz bu sayede. Ha, bunu akademisyenleriniz sağlar mı? Bir noktada onlar da sağlayabilir. Ama sonuçta onların da karşısında yüzlerce insan var sorumlu olduğu. Ve sizinle ilgilendiği anda özellikle bu sefer akademisyen de kendisini kötü hissediyor genellikle. Diyor ki ya ben sadece bir öğrencime zaman ayırıyorum, işte diğerlerini de ayırmalıyım. Bu sefer bir noktadan sonra sizi frenliyor. Size ayırdığı zamanı ister istemez biraz mesleğinin bir gereği gibi görüp frenleyebiliyor. Ha, bu şey demek değil, size mesafe koyuyor gibi değil. Yani illa ki sizin sorularınızı yanıtlar vesaire. Ama kalkıp işte sizinle mesela saatler boyunca konuşmaz. Ama bir mesleki büyüğünüz gerçekten eğer sizinle kafası uyuştuysa, size iyi geldiyse, siz ona iyi geldiyseniz sizinle bir akşam bayağı uzun uzun konuşabilir mesela. Çünkü onun öyle bir sorumluluğu yok. Yani bütün öğrencilere eşit yaklaşma gibi bir derdi yok. Sizinle bir abi, abla ya da işte bir dost, bir arkadaş gibi bir meslek büyüğü olarak, mental olarak konuşabilir. Dolayısıyla burada akademisyenlerle evet onlarla iyi ilişkiler önemlidir. Onlar da size bir şeyler katabilir, çok şey katabilir. Ama onun haricinde piyasadaki biraz daha durumu bilen, sizden bu anlamda daha olgun insanlarla konuşmak da bence önemli. Tabii burada yine bir püf nokta şu arkadaşlar. Bu insanlarla konuşmak sizin düşüncelerinizi tamamen etkilemesin. Onu bir not olarak ekleyeyim. Yani sizin dijitalle ilgili çok güzel fikirleriniz vardır. Oradaki meslek büyüğünüz bunu idrak edememiş olabilir, görememiş olabilir. Ve bunu saçma bulduğunda ya tamam bu saçmaymış deyip kapatmayın. Çünkü aradaki uzmanlıklar farklı. O karşınızdaki uzmanın uzman olduğu alan dijital değil. Kendi mesleki konuları. Dolayısıyla o kişiden o uzmanlığı alıp bizim bir noktada onları düzenlememiz gerekiyor. Yani biz o kişilerin aslında tamamen ucu, ayağından gitmeyeceğiz. Onların tamamen izinden gitmeyeceğiz. Onları kendi eksik kaldığımız, kendi tıraşlamamız gereken bölgelerde bir tıraşlayıcı olarak kullanacağız. Hepsi bu. Yoksa o işin içindeki heykel aynı heykel. Kalkıp işte meslek büyüğüm bunu söyledi ve ben işte dijitalde bunu yapamazmışım, YouTube bunun için doğru yer değilmiş deyip bunu silmek de yanlış. Burada iyi bir denge kurmak gerekiyor ve bunu aslında çok fazla insanla konuştukça nasıl yapabileceğinizi bence daha iyi göreceksiniz ve hissedeceksiniz arkadaşlar.
Son bölüm ise, son aslında kariyer yönetimi görevi ise, ya bu arada şunu da söyleyeyim ya, bunların hepsi esasında sizin için birer para getirme alanı. Ya mesela şunu söyleyeyim, ikinciyle ilgili. Şimdi sen meslek büyüklüğünle bir şeyler yaptın, içerik ürettin ve bunları zamanla YouTube'a işte kendi sitene, sosyal medyada koydukça, ekledikçe belki birkaç ay sonra bunlar iyi izlenme alıp işte bağış toplayabilirsin insanlardan ya da işte katıl aboneliği vesaire alabilirsin. Ya da bunun haricinde içeriklerin bazılarını ücretsiz verip kalan kısmını paralı satabilirsin insanlara. Ve bu konuda bizim sürekli satış seminerlerimizde, pazarlama seminerlerimizde vurguladığımız bazı imkanlar var. Bazı böyle trikler var. Bunları uygulayarak, bunları hayata geçirerek aslında çok daha anlamlı hale getirebilirsin projeni. Yani projeni, yani projeden kastım bütün içerikler aslında. Bu içerikleri işte küçük görme, bu içerikleri işte basit bir çalışma olarak görme. Eğer gerçekten değer yaratıyorsa, insanlar için anlamlı geliyorsa senin yaptığın her şey satılabilir ve bir noktada bence satılmalıdır da. Çünkü ürettiğin ürünün değeri böyle anlaşılır. Sen o ürünü hepsini YouTube'a koyduğunda, hepsini ücretsiz yaptığında YouTube'da bu sefer bir noktadan sonra belki çok değerli bilgilerin olduğu, hem seni besleyen hem izleyenleri besleyecek olan bilgiler aslında çok da fazla insana ulaşmayacak. Çünkü bu böyledir. Yani bu her konuda böyledir, her sektörde böyledir ve muhtemelen dünyanın her yerinde böyledir. Yani insan o bilgiye, o herhangi bir şeye para verdiğinde daha fazla özen gösterir. Bedava olduğunda onun için onun değeri bedavalıdır. Dolayısıyla bunu bir noktadan sonra deneyerek, yanılarak göreceksiniz. Son meslek aslında imkanı ise yetenek yönetimi. Şu anda arkadaşlar iş dünyasının yine ihtiyaç duyduğu konulardan bir tanesi kendilerine uygun yeteneklerin keşfedilmesi. E şu anda kariyer siteleri var, evet, güzel iş görüyorlar. Öte yandan işte headhunter'lar var. Biraz daha belki üst seviye şirketler için ve üst seviye roller için esasında. Ama buradaki sıkıntı şurada. Yani çok fazla potansiyel var. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında potansiyel var. Ve şirketler istiyor ki biz kendimize en uygun olanı almaya çalışalım. Yani kariyer siteleri size idareten birini verir. Zaman zaman iyi bir rol verir, iyi bir aday getirir. Ama bu iyi bir aday için sizin çok fazla zaman harcamanız gerekir. İ K'nın resmen hani bir hafta, iki hafta, üç hafta sadece buna kadar olması lazım ki bütün C V'leri incelesin ya da işte bir kısmını filtrelesin, geri kalan kısmına görüşmeler yapsın vesaire. Bunun yerine işte sizin gibi kendi bölümüne yönelik ilerleyen arkadaşlar da bir noktadan sonra yetenek yönetimi yapmaya başlayacak ve şu anda başladı bile aslında. Nasıl yani? Mesela sizin bölümünüzle ilgili şirketlerle konuşacaksınız ve diyeceksiniz ki işte benim böyle bir tanıdığım var, işte şu rol için size uygun olabilir. Ya da şirket size söyleyecek ki, diyecek ki işte şu rolle ilgili bir tanıdık var mı mesela? Bunu kendi piyasanızda yaparak aslında yetenek yönetimini, bu talent acquisition diyorlar buna. Bu talent acquisition'ı kendi piyasanızda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Bu sayede ne olur? Hem biraz İK ile ilgili çalışırsınız hem de bunun yanı sıra aslında diğer sektörlerde de var olmaya devam edersiniz. Çünkü bunun için bence tam zamanlı vakit ayırmaya gerek yok. Yani ayıranlar da olabilir. Yani ben kendi bölümümle ilgili sadece şirketlerin işte uygun insanları işe almasını sağlayan bir yapı kuracağım deyip bütün hayatını, bütün mesai saatini buna da odaklayabilir. Ama bizim hep savunduğumuz bir şey var. Mümkün olduğunca bir mesleğe bağlı kalmadan birden fazla iş yapın ve hepsini birer side hustle olarak görün. Çünkü bu sayede ne olur? Yarın bir gün bir şirketle anlaşamazsın. Birkaç ay belki bir yerde kriz oluşur. Belki o piyasa durgunlaşır. Bu sefer sen diğer gelir modellerinden ilerlemeye devam edersin. Ama tek bir işe bağlı kaldığında bu sefer sürekli bir dalgaların arasında şey, çabam, e, çırpınma çabaların olacaktır. Yeni dönemde bu tarz krizlerin çok daha fazla olacağını herkes artık söylediği ve gördüğü için benim düşüncem biraz daha benim yakın olduğum nokta birden fazla para kazanma yöntemi oluşturmak üzerine. Ama tabii ki karar sizin. Burada yine hep aslında stratejiler kendi birbiri arasında rekabet ediyor. Sizin stratejiniz başkaysa oradan da ilerleyebilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, yani maaşa dayalı iş modelleri, maaşa dayalı bir hayat düzeni bence arkadaşlar çok sürdürülebilir değil. Yani tek maaşa dayalı diyeyim ben buna ya da. Tek maaşa dayalı olması sizin yarın bir gün belki kriz anlarında ne yapacağını bilememe, çevik düşünememe gibi sorunlarla karşılaşmanıza neden olabilir. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bunların haricinde merak ettiğiniz, es geçtiğim, işte, işte açıklayamadığım noktalar varsa onları da yorumdan yazın. Mutlaka değerlendiririz. Mümkün olduğunca dilimiz döndüğünce cevaplamaya çalışırız diyelim. Aynı şekilde eksik gördüğünüz, belki geliştirilebilir yanlar da olabilir. Biz bunları öğrenmekten zevk alırız. Açıkçası memnuniyet duyuyoruz bunları sizlerden duymaktan. Onları da bize yorum olarak yazabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.